Ee, askerden geldikten benim askerden geldiğim gün Taksim'de çok büyük bir kavgam oldu. Kaburgam kırık geldim ben askerden. Hadi onu anlatayım size. Asker sonrası. Askerliğim bitti. Aldık askerliği işte kağıdı. Çıktık ilk Adana'ya gittim. Adana'dan uçakla İstanbul'a döndüm. Ertesi günde arkadaşlarım Taksim'de hoş geldin yemeği düzenlemişler. Benim de eski kız arkadaşım askerde biz kız arkadaşı sevgili muhabbetine girdik. Onunla da ilk buluşmamız. Ben de ayıp olmasın diye onu çağırdım. Ondan sonra ee, işte kalabalık masa, rakı sofrası. 20 kişi, 25 kişi var. Oturuyoruz. Ondan sonra ben böyle emcik gibiyim. 30 kilo vermişim. Saç yok, sakal yok falan. Odak nasıl gene GG ya? Ben kendimi net görüyorum oradan. Ondan sonra işte otur... He? Ne, net net. Net He tamam. Sıkıntı yok. Hep beraber oturduk. Yemeğimizi yedik. Kız arkadaşım o zamanki kribe girdi. Ayrı bir şey yapalım, ayrı bir şey yapalım. Ya diyorum ki yani bak kaç aydır arkadaşlarımı görmemişim. Benim için hoş geldin yemeği yapmışlar. Başka programa gidemem. Etik değil, ayıp olur. Burada uyum sağla lan işte. Hayır ben gideceğim ben gideceğim. Eh dedim lan en sonunda gidiyorsan git. Gitti. Ben de arkadaşlar duruyorum ama kafamda böyle hafif nanem ola. Sonra içime içime sinmedi. Dur dedim ee, şey yapayım. Abi sub chat. Yine durduk yere bir şey anlatıyorum kapama payızını. Sub chat yapın abi. Dinleyen dinlesin. yarak yarak konuşan da konuşamazsın. Heh. Koş Dikkatim dağılıyor yani. Bir şey anlatıyorum ya. Kapı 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 kapı. Tamam sub'dayız. Sıkıntı yok. Neyse abi. Ben de işte Taksim'deyiz. Bir mekan var. O mekana gittiğini söylemişti zaten. Kız arkadaşım. Eski kız arkadaşım. Dedim arkadaşlarımla bana sağ olsunlar. iyilik yaptılar. Abi sen git. Aklın kalmasın. Zaten biz de başka bir yere geçip iki tane bir içip gideceğiz dediler. Okey. Sıkıntı yok. Ben gittim mekana girdim. Bak askerden gelmiş. Kaburgamda kırık. Şu üç, iki tane çatlak var kaburgamın altında. Nefes alamıyorum. Çekemiyorum. Yani böyle bir sıkıntılı kaburga sıkıntısı yaşayanlar bilirler. İçeri girdim. Şöyle sağıma döndüm. Kız arkadaşımla arkadaşı köşede duruyorlar. Dans ediyorlar. Yanlarında, yanlarında da bir tane de yengeç. Bir elli boylarında böyle. Öyle dans ediyor tamam mı? Böyle, böyle dans ediyor amına koyayım. Ama böyle şey yapıyor. Kur yapıyor. Şimdi ben böyle durumlarda çok fazla çocuğa bir şey yapmam. Yani orada hata benim kız arkadaşımla. Teoride. Ben ona sinirliyim. Sen kız başına iddialı da giyinmişsin. Kalkıp da gittiği mekan da böyle çok sağlıklı bir mekan değil ama sahibini falan tanıyoruz. Ee, gidilmez. Zaten Orası böyle avcı mekanı gibidir. Biliriz orayı. Baktım böyle o yengeç böyle oynuyor mu oynuyor ama çok da yakın değil kızlara fakat onlara oynuyor yani. Bizimkiler de çocukla ilgili değiller. Ulan askerden bir gün önce gelmişim yani. Baş hala asker sayılıyorum. Belaya girmemem lazım. Yanlarından geçtim. Çocuğu da şöyle istemsizce değil isteyerek hafiften ne yapıyorsunuz abi siz burada diyerek bizim kızlara çocuğu belinden tutup şöyle hafifçe köşeye ittim. Köşeye edince o da böyle bir Alındı böyle ama geri geri git, giderek alındı. Dedim ki ya yaptın ayıp. Kız arkadaşıma söylüyorum. Niye yani geliyorsun buraya bilmem ne çartçurt. E zaten arkadaşlarım sıkıntıda. Adamlar benim için hoş geldin yemeği yapmış. Sen de bındık bındık diyorsun. Ama çocuğu da ben iterken böyle bir göz... Benim böyle sert bir bakışım vardır. Onu da yaptım. Çocuk da alkollü hafif. Kurulmuş şimdi. Aradan iki dakika geçti. Böyle baktım geri geliyor böyle oradan yengeç yengeç. Yanında da iki tane arkadaşı var. Ben yemin ediyorum anlattığım gibi bir şeyde yalan varsa ölüm çıksın. Geldi. Çocuk bir eli diyorum ya. Karşımda durdu böyle. Yanında da böyle benim boylarımda bir doksan boylarında bir çocuk var. Bir de orta anne çocuk var. Kardeş sen beni niye ittin az önce dedi. Ya birader dedim belanı benden bulma. Hadi git. Hadi sen beni niye itiyorsun? Bak. Şimdi bu ne konuşması biliyor musun? Sabaha kadar da konuşsan orada kavga çıkacak konuşması. Yani adam iki kişiyle gelmiş. Sen beni niye itiyorsun? Diyor. Diyor ki bana vur bir tane. Kavga çıkacak çünkü. Abi zaten askerden gelmiş. Tahammülüm yok. Hayatım orada itiş kakış kavga gürültüyle geçmiş. hay ben de, da, dayak yemek istiyorum konuşması değil. Tamam dayak yemek istiyorum konuşması da. Şimdi benim kaburgam çatlak. Yanımda kızlar var. Tek başımayım. E, herifler üç kişi. Tamam eyvallah hayatım. Üç kişiyle kavga etmedik değil ya ettik. Dedim ki Tuğkan. Hiç uzatma. Bıdık bıdık. Ne olacak çünkü? itişeceksin, kakışacaksın, güvenlik gelecek. O bar kavgası vardır böyle. 200 kişi aynı anda böyle bir buraya kayar, bir buraya kayar. Kimse kimseye vuramaz ama herkes birbirine söver anabacı. Böyle ortada halay çeker gibi oynarsın. Dedim ki buna hiç girme. Amına koyayım bir tanesine göm diğerine de kafayı vur üçüncü de artık ne gelirse. Ben de öyle yaptım. i̇lk o bir doksanlık yani benle kapışması muhtemel olan çocuğa böyle vurdum bir tane kafayı. Diğer çocuğa da tokadı vurdum. Tokat değil yumrukla bir eli yengeç. O düşerken hala böyle düştü. Zaten. <laughs> Çocuğum, onun kafa zirilyon trilyon olmuş. <laughs> Ondan sonra o dediğim bar kavgası muhabbeti oldu işte. O böyle yengeç düştü. 1.90'lık sağlam çocukmuş. Kafayı vurdum ama böyle bir geri gitti. Sen deli dedi, ben deli Onuna koyayım. ben bir yerlerden bir yumruklar yemeye başladım. Akıllara zarar bak akıllara zarar. Arkamdan nasıl yiyorum biliyor musun? Dedim ulan sırtımı duvara çevireyim, kapanayım bari öyle koruyayım yani. Oğlum bunlar 3 tane lojaymış, 3 standmış. Baya böyle 10 tane hıyar gelmişler kız tavlamaya oraya. Ama bu kavga sürerken... Ben şimdi yüzüme hiç darbe yemiyorum ama vücuduma çok yiyorum. Çünkü mümkün değil abi yani. Oradan biri tekme sallıyor, buradan biri tekme sallıyor. Hadi çıkıyorsun ona vuruyorsun, çıkıyorsun buradaki vuruyor. Ay amına koyayım diyorsun falan. Bir de orada kızlar var. Benim kız arkadaşım böyle aradan bir girdi. Birine tekme attı. O da böyle postal falan giyer. Okslar vardır ya böyle demir şeyli. Ulan bir baktım kız arkadaşım da kavgada. O da sallıyor birilerine falan. İyi dedim delikanlı kızmış. <laughs> Arada ben kapışırken bir çocuğu yakaladım sadece. Orada ona falan vururken bir yerde bir saçı tuttum. Böyle bir saçı tutup salladım o da kız arkadaşıymış. Yani o kadar boktan ki. Herkes birbirini dövüyor. Ama bak herkes birbirini dövüyor ya. Benim de kaburgam çatlak. Oraya her darbe yediğimde böyle oluyorum. <laughs> olup tekrar devam ediyorum. Neyse bütün güvenlikler falan araya girdi. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Lan? Dur hayatım soru oldu aynen. Ya ben bir ara kızın kız arkadaşım kafasından tutup salladığımı hatırlıyorum. Ama salladıktan sonra tekrar o başkasına target alıp daldığını hatırlıyorum. Yani o da hissetmiyor. Çünkü mantıken bu kavgayı kazanma şansım yok zaten ya. Yani. Ben o ilk devirdiğim yengeç hala yerde ben ona seviniyorum. Gerisi önemli değil. Ama bu kadar kalabalık olduklarını tahmin etmiyordum. <laughs> Bu arada yengeç yerde böyle hala. <laughs> Ona takılacağım. Neyse yengeç öldü o gitti o. Yumrukla gitti o. Küçücük çocuk zaten. Beni dört kişi buramdan tutarak böyle garsonlar ve güvenlikler dışarı çıkardılar. Bırakın lan diyorum adam diyor ki sen hayırdır niye kavga çık. Ya diyorum ben kavga çıkarmadım amına koyayım ben tek başımayım lan. İçeride 10 kişi vuruyorlar bana. Sen diyorsun hala kavga çıkardın. Sonra dedim ki kız arkadaşım içeride oğlum dedim. Yani ben dışarıdayım da kız arkadaşım içeride. Camdan görüyorum orada hala gene birileri birbirine vuruyor. Ama hani başkaları da birbirine vuruyor. Yani atıyorum orada normal eğlenmeye gelmiş bir yerim, iki tokat demiş O da ona vuruyor falan. Dedim kız arkadaşımı çıkartacağım. Bırak beni diyorum. Beni bırakmıyorlar. Dört kişi böyle sarmalamışlar. Sonra kapı açıldı. Kız arkadaşım tekme ata ata çıkıyor oradan. Tamam mı böyle? O sağlam yani. O da böyle bir 84 boyunda falan yapılı. Sporcu, sporcu zaten. Biz böyle iki kişi çıktık. Böyle bir baktım kız arkadaşıyorum ki var mı bende bir şey? Hiçbir şey yok dedi. Tamam dedim. Çünkü vücuduma çok darbe aldım ben. <laughs> Askerden de yeni gelmişim. İçeriden 5-6 kişi dışarı çıktı. O ilk kavga ettiğim grup yengeç yok. Yengeç yok. İçeride yoğun bakımda amına koyayım. O kafa attığım çocuk var ama. Böyle bir öne çıktı. Dedi ki ne oldu dedi. Dedim sikik sana ne oldu dedim amına koyayım. 10 kişisin lan. 15 kişisin orada. Yani bak önümüzde adam yok ha. Ben ortada duruyorum. Gel dedim teke teke çıkalım senle. Tam asker kafası. Gel bak bir sürü insan bize bakıyor dedim. Gel teke teke. Darbe de yemiş bayağı çocuğun yüzü gözü kanıyor. Gel dedim ortada sıra sıra dedim size duel atayım ben ona koy. Hiç oral değil hala konuşuyor. Böyle dayak yersin de böyle darbe yersin de falan. Ya kardeşim dedim sen hala neyin? Bak ben sağlamım. Sen de sağlamsın. Gel ortada kapışalım sen Güzel olur, eğlenceli olur falan. Kız arkadaşım da keko böyle bağırıyor oradan kaburgası kırık bir de onun Kaburgası kırık falan yapıyor. O da beni koruyor. Yani kaburgası kırıkken yani size böyle dayandı. Kaburgası kırık olmasa hepinizin amına koyardı falan diyor yani aslında orada. Neyse bizi apar topar çıktık. Gülüyoruz ama sinirimiz bozuldu. Yani gerçekten o kadar salaklar ki. Ya 10 kişi bir tane adamı sen nasıl bayıltamıyorsun oğlum yani? O biri tekme sallıyor, yere düşüyor. Biri yumruk sallıyor. Böyle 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 vur. Böyle, böyle yumruk batılır. Amına kodumun. Bu yüzüme gelsen olur al. Vuruyorum. O kadar yerler de çıkmış yani atar gider yapıyor. <laughs> Dışarı çıktık işte çay içmeye falan gittik. Abi benim buram şişmeye başladı. Kafa attığım çocuk <laughs> yüzümdeki hasar o. Kafayı vurduğum yerdeki yer şişmiş böyle, böyle ufak ufak. Ondan sonra sabah da ertesi gün yani çok kavga edenler bilir. E, acısı ertesi gün çıkar. Benim buralar mosmortam. Hep tekme yemişim sırtımdan, belimden işte yanlardan falan. Kalkamıyorsun değil. kalktım bir şey olmadı ama e, tabii nerelerinden ne darbe o soğuk sıcak halde anlamıyorsun ya. Atıyorum mesela ben bacağımdan hiç darbe yemedim. Tekme attım çok. Ama sağ kısmıma çok darbe yemişim mesela. mordu buralarım. Buramla tekme atamam baldırımla. Oraya yemişim mesela. Ama yarın anladım yediğim. Ertesi gün anladım. Neyse işte kız arkadaşım da sonra anlattı eski kız arkadaşım işte. Ben dedi onların kız arkadaşı vardı bir tane de ona ağzına sıçtım dedi gittim dedi vurdum tokadı. On ağzına sıçarım senin demiş. Kız senin ağzına sıçarım demiş. Bu ilk tekmeyi ona atmış. İlk o vurmuş yani. Bizimkisi vurup düşürmüş onu. İyi dedim lan tamam bir dahakine haftaya bir daha gelir bir daha kavga ederiz. Neyse böyle bir anı. Yani askerden geldiğim gün ertesi günü böyle bir kavga yaşamak tabii hoş olmadı. Ama işte sabır bitiyor. Sabır olmadığı için hiç düşünmeden laps laps giriyorsun abi. Tahammülün yok çünkü. Boyun 89. Kardeşim 50 bit yollamışsın lan chatten sorsana.